Merhabalar arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz gördüğünüz gibi. Brawl Stars oynayacağız, hadi bakalım. Yanımda abim de var. Roblox oynuyor. Bazıları bir oynamıyor. Tara alacağım. Gördüğünüz gibi Tara. Arkadaşlar bir dakika. Abim oyunun sesini kıs dedi. Hemen kıstım. Girdik maça arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben nasıl mı oynuyorum böyle? Yani telefonu oraya koyuyorum. Yandan bakarak oynuyorum. Siz görünüyor da. Buna girdim. Bunu çünkü çok iyi oynuyorum. Hadi bakalım. Girdik. Ağzını Arkadaşlar canım çok az. Gerçekten canım çok ama çok çok ama çok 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 az. Az yani. Diyeyim ben size genellikle. Benim zaten de. Adamlar bitirecek. Arkadaşlar ya bakın benim burada suçum yok. Kupam çok gidecek. Arkadaşlar bir dakika, ben bunda şey alayım. Pek göremiyorsunuz biliyorum. Tamam, böyle tam değil mi arkadaşlar? Rafa alayım, raf prosuyum ben. Arkadaşlar bir görev yapalım. Hadi sizi kırmayacağım. Ben görev yapacağım arkadaşlar. Diyor ki Dynamike'la sekiz maç kazan. Şunda iyi olur. Dynamike hesaplaşma ikili. İkisi de ne diyor? Puan iyileş iyileş on beş adam kes. Kat kal test. Kat est. Diyor arkadaşlar. Hemen girdim. Ben görüyorsunuz. Dynamike inşallah görürsünüz. Kenarda bilir. Tam görüyorsunuz. Gidiyorum ben. Bu tarafa. Adam yoktur inşallah. İnternetim pek çekmiyor. Yükler var. Alayım. Oyunun biraz kasıyor. Yani biraz.
Arkadaşlar bir tamamdır arkadaşlar. Tamam. Ayarladım oyunu. Oh, oh, oh. Orada dondu da boşuna gitti. Bak bir şey bir şey yapabiliyor. Görüyorsunuz ama ölüyorum az gibi de. Ulti diyeyim. Bir şeyini dondurabilsem atacağım da ulti. Ananı satayım. İttir. Ya ittirmeyi boşa kullandı Gale. Kaç oğlum, kaçabildiğin kadar uzaklaştır. Çiko çiko. Çikolata. Kanka iyi arkadaşlar, inşallah yeni bundan sonra yeni bir oyuna geçeceğiz bu maç bitsin. Çünkü ben oyunu pek oynayamıyorum. Doğrusu tamamdır. Yeni oyuna geçtik arkadaşlar. Dünyanın en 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 manyak oyununa geçiyoruz arkadaşlar. Böyle en manyak oyun neredeydi? En manyak oyun, en manyak oyun. En manyak oyun, en, en manyak oyun, en manyak. Birisi bu arkadaşlar. Bir tane daha var. En en ama en manyak. Arkadaşlar bunu böyle oynamak zorundayım da. Ben böyle oynamak istiyorum ama. Dönme şeyim yok. İnternet çekmiyor. Ya yanlışlıkla çıkartıyor ya. Bir de çıkartıyor arkadaş ya. Benimki ocak. Oy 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 oy. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bir, bir, de, bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun dönmüyor. Bunu boş verelim. Bir dakika arkadaşlar. Sürem daha kalmış arkadaşlar. Bir önce video, birazdan video kapanacak. Aa, buldum oyunu. Oyun böyle oynanıyor. Ben böyle oynuyorum.
İnşallah böyle oynanır. Tamam ama ben böyle oynayacağım. Kaç kere ateş. Oo. Yendik arkadaşlar. Proyuz. Yana oynayacağım ben, bana ne? Bunu vereceğim. Buna. Başla. Adamla boz yapıyoruz. Uy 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 uy. Parçaladık adamı. Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Adamın ağzını burnunu kırdık. Ağzı burnu gitti adamın. Buna vereceğim. Buna. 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 Tamamdır. Başla. Kanka arkadaşlar bakın şöyle adam adam yeşil olan adam, sarı olan benim arkadaşlar. Reklam geldi. İstemiyoruz. Bakın.